Süpürge. Hatta süpürgeden daha büyük bir olay. LeBron James basketbolu bırakıyor mu? Ayaküstü NBA'in yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Tahmin ettiğimiz gibi bir önceki bölümde de konuştuğumuz gibi LeBron geri döner mi demiştik. Orada da dönemediler. Yani maçtan daha büyük bir haber. LeBron James'in belki de basketbolu bırakıyor olması. Maç sonunda basketbolu ne kadar seviyorum, sevmiyorum bunu düşüneceğim dedi bu yaz. Gerçekten şok bir haber bence. 4-0'dan daha büyük bir şok. Maça gelirsek de ben önce kendi kişisel fikirlerimle bahsedeyim biraz. Hem sinirliyim hem duygusalım açıkçası. Şu anda bir Lakers, LeBron sporlu bir Lakers fanı olarak. Ya şöyle bir kere önceki D'Angelo Russell'dan başlamak istiyorum. Siz de kendi yorumlarınızı lütfen yorumlara belirtin. Açıkça ne düşünüyorsanız konuşalım. Yani D'Angelo Russell'ın bu seride neredeyse Denver Nuggets'a karşı, Denver Nuggets'ın yanında olması falan inanılmaz bir olay. Ki beni takip edenler uzun zamandır biliyordur. D'Angelo Russell benim evladım gibidir. Ben çok severim. Nets zamanından beri çok severim, 2019'dan. Ama rezalet oynadı ve Lakers'ın ona ihtiyacı vardı. Lakers'ta nasıl Russell Westbrook olduğu zaman şut atamıyordu bu takım. D'Angelo Russell geldiğinde de o en büyük efektifliği tabii ki şu anda Westbrook'tan daha efektifti bu sezon. En büyük efektifliği şut opsiyonu olması. Çünkü Westbrook'u dışarıda bırakıyorlardı. Kimse onu savunmuyordu Lakers'tayken. Anthony Davis, LeBron iyice sıkışıyordu. Russell şut attığı için büyük bir rahatlık getirmişti Lakers'a. Şu anda ise o rahatlık gitti. Geçen maçı 3 sayı, bu maçı ise 4 sayıyla bitirdi. Yani inanılmaz gerçekten. Şu videoyu izleyen veya ben herhangi biri bence <laughs> yani en azından 5-6 sayı ya bırak 4-5 sayı atmayı da bırak. Efektifliği yok. Savunmada geçirgensin. Ne anladım ben bu işten? Diğer yandan serinin total özetine gelirsek de yani LeBron James herhalde Lakers adına serinin en iyisiydi. 40 yaşındaki adam sezonun sonunda son maçında 40 sayı attı. Bence ikincisi kesinlikle Anthony Davis diyenleriniz de olabilir. Kesinlikle Austin Reaves'ti. Asla geri adım atmadı. Üçüncüsü de Anthony Davis diyebiliriz. Onun haricinde ben 4'e de Rui Hachimura'yı koyarım. Rui Hachimura da inanılmaz oynadı gerçekten. Yani bu maçta da ilk 5'te başladı. Darvin hocam çok erken düşündün ya. Yani biraz daha erken düşünseydin neler olurdu bilmiyorum gerçekten. Bir anda çevireceksin. 4-0'dan 5-4 yapacaksın. Şimdi son maç oynattın ya. Ya Darvin hocanın da hani buralarda tecrübesizliği bence biraz öne çıktı. 3. maçta koymalıydı Rui Hachimura'yı ilk 5'e. Dediğim gibi siz de ne düşünüyorsanız fikirlerde yazın, konuşalım. Ben de hem dediğim gibi hem duygusal hem sinirliyim bu maç sonunda. Çünkü bariz hatalar var ve ben şunu düşünüyorum. Neden sinirli ve duygusal olduğumu da şöyle söyleyeyim. Ben LeBron James'in açıkçası basketbolu bırakacağını düşünmüyorum. Çok büyük bir sürpriz olmazsa. Ama ikinci olarak şunu söylemek istiyorum. Merdivenden de düşmeyeyim bu sinirle. Yani 4-0'lık bir seri, süpürülen bir seri. Yani süpürüldü bayağı Lakers. Ama maçların sonuçlarını alın tek tek yazın. Bakın. Maçlarda bir tane galiba 10 sayılık bir fark var. Diğer maçların hepsi 5 sayı, 4 sayı. Bu maçta 2 sayıyla bitti. Son pozisyonda LeBron bitiremedi. Yani Bu serinin bence hakkı, tamam ben Denver'ın üstün olduğunu hepimiz, ben dahil bütün medya, Amerikan, Türk medya herkes söylüyordu. Siz de biliyorsunuz. Bence siz de öyle düşündüğünüzü düşünüyorum. Ama bu seri 4-0'lık bir seri değildi ve Lakers açılan da bir penceresi vardı. İlk maç, ikinci maç, üçüncü maç belki değil ama dördüncü maç falan hep Lakers'a açılan bir pencere vardı. Hep Lakers'ın kazanabileceği maçlar vardı. Lakers bunların hiçbirini alamadı. Sonunu getiremedi. Yaştan dolayı getiremedi. Oyuna giremeyen oyuncular yüzünden getiremedi. Ya 40 yaşındaki adam bütün maç tek başına oynadı bu maç. Gerçekten inanılmazdı yani. Onun haricinde dediğim gibi yani LeBron'un ben bırakacağını düşünmüyorum. Serinin genelinde de bu serinin ben 4-0'lık bir seri olduğunu düşünmüyorum. En az yani Denver kazansa bile 4-2 idi, 7. maça gidebilirdi. Ya bu seride her sonuç bence olabilirdi. Her sonuç adildi diye düşünüyorum şahsen ben. Siz yine fikirlerinizi yazarsınız. Normal ortalamamızdan biraz yüksek dakikalı bir video oldu ama LeBron James'in emekliliği de bence bunu gerektir. Dediğim gibi videoyu kapatırken de bence LeBron James ya bu sene öyle ben bir sürpriz beklemiyorum. Özellikle çocuğunun da gelmesine, Bronny'nin gelmesine bu kadar az süre kalmışken. Dediğim gibi Lakers fanları için üzücü ama şimdi bir yandan Miami efsanesi var diğer taraftan. Muhtemelen onlar finale gelecekler. Çok büyük bir sürpriz olmazsa, Jayson Tatum falan her maç ben turnover yapmadan 50 atacağım demezse. Diğer taraftan da bence zaten konferans finallerine başlarken de videolarda söylemiştim. <clears throat> Bence konferans finalleri 4 takım arasında en güçlüsü Denver finale çıktı tarihinde ilk kez. Bakalım kim alacak? Butler efsanesi mi devam edecek yoksa Joker masaya bir kart daha mı açacak, onu göreceğiz. Ayaküstü NBA'in bugünlük bu videonun da sonuna geldik. Siz de dediğim gibi yorumlarınızı Lakers hakkında, LeBron hakkında yorumlarınızı videonun altına yazmayı unutmayın. Bu serinin devam etmesi için de beğenmeyi, zaten kanala abonesinizdir, bunu söylemiyorum yani artık. Basketbol tutkunu bir adam burada kalır. Kanala abone olmayı zaten biliyorsunuz, olmuşsunuzdur. Yeni geliyorsanız da hoş geldiniz. Kendinize çok iyi bakın. Basketbollu günlerle kalın. NBA finallerinde görüşmek üzere.